Hasta olunca bunu Jobcenter'e veya iş yerine bildirmeniz gerekir. Bununla alakalı önemli kelimeler var. Sinonim de kullanılıyor. Bu derste onları tanıyacaksınız. Hasta olmak krank sein, sağlıklı olmak gesund sein. Hastayım dersiniz. Ich bin krank. Sağlıklıyım. Ich bin gesund. Hastalık, die Krankheit ve rapor alma durumu. Mesela eğer ki hasta iseniz hastalık izni veriyor doktor belli bir süre. Oradaki o duruma Krankenstand derler ve derseniz eğer dört hafta hastalık iznindeyim, bu şekil bu kelimeyi kullanabilirsiniz. Ich habe vier Wochen Krankenstand. Veya binli yani sein ile bir cümle kurmak istiyorsanız o zaman da yapabilirsiniz bunu tabi. Dersiniz ich bin vier Wochen ama burada im kullanmanız gerekir. Ich bin vier Wochen im Krankenstand. Hastalık bildirimi, die Krankmeldung. Bu ama sinonim olarak aynı doktor raporuyla aynı kullanılır. Bir böyle derler, bir öyle derler. Siz ikisini de duyarsınız ve ikisi de aynı. Yani doktor raporu veyahut hastalık bildirimi aynı. Jobcenter'e verdiğiniz, doktordan aldığınız kağıt veya iş yerinize. Bunların hasta olduğunuzu ve ne kadar süre hasta kalacağınızı bildiren bir rapor. Ve iş yerine şu şekilde Ich melde mich krank. Böyle de söyleyebilirsiniz. Krankmelden burada bir tane fiil ve bu fiil ayrılabilen bir fiil. Buradaki krank gördüğünüz aslında bir sıfat değil. Sadece krankmelden ile tek bir fiil olarak kullanılıyor. Burada mich'i unutmayacaksınız çünkü sich'li bir fiil olduğu için.
Devam edelim. Şimdi hani ben öyle gidiyorum ya, önce kısa cümle yapıyorum, ondan sonra ekliyorum. Neyi? Mesela beim Arbeitsamt. Nereye bildireceksiniz? Tamam, hasta olduğunuzu bildiriyorsunuz fakat nereye? Mesela Jobcenter. Ich melde mich beim Jobcenter krank. Ich melde mich beim Arbeitsamt krank. Ve krank diye diye aklıma, kulağıma, benim kendi kulağıma da geliyor. Bu R harfini çok belirgin söylüyorum. Farkındasınız. Ama Arbeitsamt'ta söylemiyorum. Onu da farkındasınız değil mi? Çünkü R harfi K'nın arkasında söylendiğinde, arkasından da A geldiğinde yuvarlayarak söylemeniz gerekiyor. Bölge bölge değişir mi onu tam bilemeyeceğim tabii ki. Ama benim burada yaşadığım bölgede, Vorarlberg bölgesinde, Tirol'da daha belirgin söylüyorlar zaten. Böyle bu şekilde söylüyoruz. Aklınıza takılır yazarsınız yorumlarda diye açıklama yapıyorum. Hastalığımı iş kurumuna geç bildirdim. Mesela eğer geç bildirirseniz Avusturya'da ya biz hemen bildiriyoruz zaten. Aslında hemen bildirmek gerekiyor. üç dört gün beklemeye gerek yok ki. Eğer ki siz o kadar hastaysanız bir an önce tanıdığınız birisi de bildirebilir. Jobcenter'de bilemeyeceğim onu. Kaç gün içinde bildirilmesi gerektiğini aslında tam olarak Jobcenter'e veya Arbeitsamt'a bilmiyorum. Ich habe mich beim Arbeitsamt spät krank gemeldet. Geç bildirdim. Habe krank gemeldet. Geçmiş zaman perfekt kullandım burada. Ich gebe meine Krankmeldung ab. Yani hastalık raporumu veriyorum. Veriyorum artık. Devam ediyoruz. Kime veriyoruz? Beim Arbeitsamt veya beim Jobcenter, Arbeitgeber. Burada Arbeitgeber. Ich gebe meine Krankmeldung beim Arbeitgeber ab. Abgeben. Eğer ki dersek yedi hafta raporluyum. Oh ne güzel. Kim vermiş, kim almış yedi hafta raporu bilmiyorum ben. Ich bin sieben Wochen krank gemeldet. Yani doktor bana yedi hafta hasta raporu verdi. Varsa belki çok ağır hastalığınız falan. Yani bilmiyorum ben yedi hafta doktorlar öyle verdiğini. Raporum var. Ich habe eine ärztliche Bestätigung. Ganz einfach. Ärztliche Bestätigung. Bestätigung onay. Ärztlich de doktor onayı yani rapor. Raporum var.
Hastalık iznim için raporum var derseniz eğer. Şimdi cümleyi büyütüyoruz. Hani dedik ya, ich habe eine ärztliche Bestätigung diye buraya kadar dedik. Şimdi de ekliyoruz, cümleyi büyütüyoruz. Für meinen Krankenstand. Ya Krankenstand neydi? Hani hastalık izin durumu vardı ya. Ondan bahsediyoruz. Yani ben yedi hafta boyunca mesela doktor bana rapor verdi. Raporluyum ben. Bunun içinde ärztliche Bestätigung var. Ärztliche Bestätigung Krankenstand için var. Aynı zamanda buna Krankmeldung da diyorlar veya Krankschreibung da diyorlar. Krankenstand da işte o durumu bildiren durum. Hastalık raporumu veriyorum. Abgeben. Bunu kullanıyoruz vermek için. Ich gebe meine ärztliche Bestätigung ab. Tabii ki diyebilirsiniz burada sinonimi olarak ich gebe meine Krankmeldung ab. Aynı zamanda sinonim olarak diyebilirsiniz ich gebe meinen Krankenstand ab. Stand diyorum bakın. Bunu da diyebilirsiniz. Aynı zamanda da sinonim olarak ich gebe meine Krankschreibung ab. Böyle de diyebilirsiniz sinonim olarak. Yani bunların üçünü dördünü böyle duyduğunuzda hani aklınız karışmasın. Hastalık raporumu işverenime veriyorum. Şimdi o deminki cümleyi büyütün. Ich gebe meine ärztliche Bestätigung meinem Arbeitgeber. İyileştim. Şükür iyileştiniz. Yedi hafta geçmedi. Bir hafta sonra ayaktasınız. Ich bin gesund geworden. İyileştim çünkü geçmiş zaman bin geworden. Ne oldunuz? Gesund. Sağlıklı oldunuz. Yani tam bu cümleyi Türkçe çevirdiğimizde ben sağlıklı oldum. Ben sağlıklı oldum. Türkçe'de ama iyileştim. Kalktım ayağa diyorsunuz.